Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Euro iki bin yirmi özel takımları tanıyalım serimizin B grubuna, yani ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu bölümde Danimarka, Finlandiya, Belçika ve Rusya takımlarını değerlendireceğiz. Grupları tanıyalım, B grubu başlıyor. İlk olarak kanalıma ilk kez geldiyseniz burada futbol akıl oyunuyla gösteren içerikler yapmaya çalışıyorum. Ve Euro iki bin yirmi öncesinde ve Euro iki bin yirmi döneminde de büyük bir ekiple birlikte müthiş videolar sizi bekliyor olacak. Umarım videoyu beğenirsiniz ve kanala abone olursunuz ve daha sık görüşürüz. Hemen isterseniz Danimarka ile başlayalım. Öncelikle Danimarka'nın doksan iki şampiyonu olduğunu söylemekte fayda var bence. Çünkü çok çok fazla bilinen bir gerçek değil aslında bizim neslimizde. Ama biz bunu Tozlu Sayfalar programında anlatmıştık. Hemen şuradan izleyebilirsiniz. doksan iki yılındaki şampiyonluklarını, tatilden gelip şampiyon olma öykülerini anlatmıştık. İsterseniz tabii daha çok bu şampiyonda ne yapabilirler, onun için analizlerine geçelim. Danimarka tıpkı bizim grubumuzdaki İsviçre gibi e, onun grubundan çıktı. Cebeli Tarık, İrlanda Cumhuriyeti ve Gürcistan'ın olduğu gruptan çıktı. Aslında çok zor bir grup değildi. O iki takım için gayet basit sayılabilecek bir gruptu. İsviçre'nin sadece bir puan gerisinden çıktılar ve önemli oyuncuları olarak da yine doksan iki şampiyonluğundaki gibi bir Schmeichel var biliyorsunuz takımda. Kasper Schmeichel. Orta sahada özellikle Eriksen, Højbjerg ve Delaney gibi üç tane çok iyi seviyede sayılabilecek oyuncunun olması orta sahalarını çok güçlü ve iki yönlü yapıyor. Özellikle Eriksen'in Inter'de de kendini defansif açıdan geliştirmesiyle çok farklı bir şey yapabilirler bence orta sahada. Defans tarafına bakacak olursak genelde çok böyle büyük hataların olmadığını söyleyebiliriz ve oyuncuların genel durumuna bakacak olursak çoğu aslında kulüplerinde iyi sezonlar geçirdi. O yüzden biraz formda geliyorlar diyebiliriz. Taktiksel tarafına geçecek olursak genellikle dört iki üç bir geniş dizilişini kullanıyorlar. Tıpkı Türkiye'nin çoğu takımı, Türkiye'deki çoğu takımın yaptığı gibi ve orta sahadaki bu üç oyuncunun Delaney, Højbjerg ve Eriksen'in üçünün de ofansif olarak iyi katkı verebiliyor olması bence önemli bir şey gösteriyor. Bu sayede kanatların hızıyla birlikte fark yaratabiliyorlar. Hem orta sahanın güçlü olması hem de kanatlardan hızlı oyuncular olmasıyla tehlike yaratabiliyorlar. Genelde Braithwaite ve Poulsen'le forveti ikileyerek Eriksen ve Delaney'nin öldürücü paslarıyla işi bitirmeye çalışıyor Danimarka ve Braithwaite ve Poulsen'in ara ara kanatlara da açıldığını görebiliyoruz. Bir de ufak olarak iki bin yirmi iki Dünya Kupası elemelerindeki performanslarından bahsetmek istiyorum. Turnuvaya sadece üç ay kala oynandı maçlar biliyorsunuz. Ve orada üç maçta on dört gol atıp hiç gol yemediler. Avusturya'yı deplasmanda dört sıfır yendiler. Maç boyunca en iyi yaptıkları şey Wind ve Braithwaite'i aslında alan açmak için kullanmaları ve Delaney'nin de iki asist yaparak ön plana çıktığını da hatırlatmak lazım. Takımın güçlü ve zayıf yanlarına gelecek olursak aslında ikisini bir arada değerlendirebiliriz. Çünkü bu hem dezavantaj hem de avantaj olarak değerlendirilebilir. Takım çok formda, o açıdan bir avantaj gibi gözüküyor ama bir yandan da çok dengesiz bir oyuncu grubuna sahipler. Bazen oyundan çok çabuk düşebiliyorlar. Psikolojik olarak erken gol yedikleri zaman bunu geri çevirmekte sıkıntı yaşayabiliyorlar. Fakat bunu bir avantaja çevirdikleri zaman gerçekten etkili olabilen bir takım oluyorlar. O yüzden hem dezavantaj hem avantaj diyorum. Bir de bu orta saha üçlüsünün gerçekten ofansif açıdan iyi bir katkı veriyor olması çok önemli Danimarka adına. Evet, gruptaki bir diğer İskandinav ülkesi Finlandiya'ya geçelim. Sırada Finlandiya var. Finlandiya gerçekten aslında hani zorlu bir gruptan çıktı demeyeceğim. Çünkü onlar da İtalya'nın grubundan çıktılar. Ve İtalya grubunun ne kadar kolay olduğundan bahsetmiştim ama orada Finlandiya'nın çıkmış olması sürpriz diyebileceğimiz nitelikte bence. Ermenistan, Yunanistan, Bosna ve Liechtenstein'in önünden ikinci olarak çıktılar ve on maçta altı galibiyet aldılar. En önemli oyuncusu tabii ki e, geçen yıl Premier Ligi kasıp kavuran bir isim vardı. Teemu Pukki, ancak Norwich'le birlikte düşmüştü. E, Pukki gerçekten çok önemli bir oyuncuydu. O dönemde zaten çok formdaydı. Bunun dışında Jensen, Pohjanpalo ve Kamara da gerçekten önemli ve dikkat edilmesi gereken oyuncular olarak göze çarpıyor. Aslında Finlandiya turnuvadaki en zayıf takımlardan biri olarak da göze batıyor ama tabii ki buna uygun e, kendi taktiksel bir çözümleri de olacaktır. Ona da değinelim isterseniz. Ağırlıklı olarak beş üç iki şeklinde oynuyorlar ama tabii ki üç beş iki şeklinde de dönebiliyorlar. Bu zaten daha çok defansta yaslanma ile ilgili bir durum ve genellikle daha kendilerinden iyi takımlara karşı oynadıkları için beşte oynamaları doğal. E, gruptaki Yunanistan maçları çok önemliydi. Orada aldıkları iki galibiyet belki de onları üst tura çıkarmaya, yani turnuvaya getirmeye yetmiş oldu. Çalışkan bir takım, fiziksel olarak iyi bir takım ve onun dışında underdog olmaları ve bunu iyi kullanıyor olmalarını da söyleyebiliriz güçlü yönleri olarak. Ancak defansif anlamda da bir o kadar e, aksadıklarını söylemek lazım. Ama tabii ki çoğu defansif takımın önem verdiği gibi duran toplarda da etkili olduklarını söyleyebiliriz. Genel olarak Finlandiya'yı toparlamak gerekirse Finlandiya'nın zayıf bir takım olduğunu söyleyebiliriz. Ancak maçları rahat rahat bırakmadıkları bize J grubundaki maçlarında gösterdiler. Bütün oyuncuların çalışkan olması ve çoğu maça aslında favori olmayarak çıkmaları onlara değişik bir mentalite sağlıyor. Yani underdog mentality dediğimiz böyle daha da hırslı bir şekilde oynayabiliyorlar. Ve bunun getirdiğiyle mesela Ukrayna maçında üç dört tane kaçırdıkları çok net pozisyon var. Ona rağmen de bir birlik iyi bir skor almışlar Ukrayna deplasmanından ve maç sonlarında genel olarak iyi oynadıklarını söyleyebiliriz. Ve sırada grubun ve aynı zamanda turnuvanın en büyük favorilerinden biri olan Belçika var. Belçika tıpkı A grubundaki İtalya gibi kendi grubunda onda on yaparak gelen takımlardan biri oldu. Ve kendi grubunda yine Rusya vardı. Rusya bu grupta da var. Rusya dışında İskoçya, Kıbrıs, Kazakistan ve San Marino takımları da onun grubunda bulunuyordu. Ve burada aslında Rusya maçlarını yenince onda on yapmanız gerçekten çok zor gibi gözükmüyor. Takımdaki önemli oyuncuları sayacak olursak tabii ki Lukaku müthiş bir sezon geçirdi. Aynı şekilde Kevin De Bruyne var. Tielemans yine iyi bir çıkışta. Yine eskilerden Alderweireld ve Courtois'ı da tabii ki es geçmemek gerekiyor. Güçlü yanı olarak tabii ki direkt kadro kalitesini söyleyebiliriz. Hepsi Avrupa'nın büyük takımlarında oynayan oyuncular. Ama tabii ki takımın zayıf yanları da var. Genellikle turnuva tecrübesi olan takımlara karşı şu ana kadar önceki turnuvalarda sıkıntı yaşadıklarını gördük. Her ne kadar iki bin on dörtten beri çok iyi kadrolarla turnuvalara gidiyor olsa da Belçika çoğu turnuvada büyük bir takıma geldi mi bir yerden sonra ilerleyemedi ve Dünya Kupası'nda, son Dünya Kupası'nda üçüncü olmuştu hatırlayacaksınız. Belçika'nın on birindeki çoğu oyuncunun yani müthiş bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz ki zaten De Bruyne ve Lukaku'ya da ayrı bir parantez açtım. Aynı şekilde Courtois da Real Madrid'de oturdukça iyi gitmeye başladı. Bir tek normalde as kadrosunda ilk on birde sayabileceğimiz Hazard'ın çok kötü bir sezon geçirdiğini söyleyebiliriz herhalde. Ve gruplardaki performansına baktığımız zaman on maçta kırk gol atıp sadece üç gol yediler. Yani buradaki yorumu da size bırakıyorum. Çünkü bu e, eleme performanslarıyla birlikte Belçika özellikle yıllardır e, liderliği bırakmıyor FIFA sıralamasında. Çünkü eleme maçlarında onda on yapıyorsanız bir hayli puan kazanıyorsunuz demek oluyor bu. Taktik kısma geçecek olursak zaten son birkaç yıldır bildiğiniz gibi aynı teknik direktörle devam ediyorlar ve üç dört üç dizilişiyle oynuyorlar. Bunun sebebi daha çok hem çok iyi bekler olmamasıydı, hem orta saha ve forvet bölgesinin kalabalıklığıydı bence ve bunu çok güzel uygulayan takımlardan biriydi Belçika. Ama bu üç dört üçü biraz asimetrik bir şekilde yaparak tek kanat beki var gibi kullanıyorlar. Bu savunmada da karşılamayı tabii ki farklı bir boyuta getirmiş oluyor. Castagne genellikle dörtlünün sağındaki bir bek olarak gibi gözükse de biraz da orta sahaya da gelerek bu asimetriyi sağlayan oyuncu oluyor aslında. De Bruyne ise ilerideki üçlünün kanadı gibi gözükse de daha çok on numaraya gelerek oyun kurulumuna da katkı sağlıyor. Bu dizilişteki akıcılığı, yani değişkenliği de zaten oyuncuların çok yetenekli olması, yani çok e, yönlü olması sağlıyor diyebilirim. Üçlü stoper dizilişinin tabii ki en büyük zaaflarından biri yavaş stoperiniz olduğu zaman bunu kapamak zor olabiliyor. Bunun da aksamasını sık sık yaşayabiliyorlar. Orta sahası iyi olan ve kapanan takımlara karşı bazı sıkıntılar yaşıyorlar. Bunlardan bir tanesi kanatları çok açık, çok geniş alanda oynadıkları için e, bazen oyunu direkt oynamakta sıkıntı yaşayabiliyorlar ve bazen çok yığıldıklarında arka tarafta o yavaşlıkla birlikte kontratak görebiliyorlar. İsterseniz bir de ufak olarak Çek Cumhuriyeti ile bir bir berabere kaldıkları maçın analizine de değinelim. Ondan sonra Belçika'yı da kapatıp Rusya'ya geçelim. Çek Cumhuriyeti dört bir dört bir gibi bir dizilişle çıkıp orta sahanın hakimiyetini kazanmak istedi ve bunu kazandıktan sonra orta sahadan attıkları orta mesafeli paslarla, ki bu pasları stoperle kanat beki arasına attılar, biraz tehlike yaratmaya başladılar. İkinci yarıda ise Belçika çok ileri çıktığını fark edince biraz daha sakin bir şekilde geriden oyun kurmaya çalıştı. Ancak bu sefer Çek Cumhuriyeti orta sahada topa sahip olup e, oyunu kurmaya başlayan taraf oldu. Genel olarak bu maçta hani savunma hattını öne çıkardığı zaman, çok öne çıktığında e, geride boşluklar verdiğini ve bunu orta alana atılan orta mesafeli bu stoperle bekin arasındaki öldürücü bölgeye atılan paslarla aslında iyi bir şekilde tehdide sunabiliyor rakip takım isterse. Ama genel olarak tabii ki dediğimiz gibi çok güçlü bir takım. Kadro kalitesi çok önde. Fakat bunun da tabii zaafları olabiliyor. Dediğim gibi çok öne çıktıkları için siz bazen kontra bulabiliyorsunuz. Bazen o aradaki sıkıntılı bölgelere girdiğiniz zaman sorunu çözebiliyorsunuz. Ama Çek Cumhuriyeti bile bunu iyi uygulamasına rağmen gelin görün ki maksimum bir bir berabere kalabilmiş. Gruptaki diğer takımlara o yüzden başarılar dileyerek Rusya'ya geçelim isterseniz. Ve grupta değineceğimiz son takım bizim Uluslar Ligi'nde de rakibimiz olan Rusya. Yine Belçika'da değindiğim gibi Belçika ile aynı eleme grubundan geldiler ve Belçika'nın ardından grubu ikinci bitirmişti Rusya. Zaten iki mağlubiyeti de Belçika'nın almışlardı grupta aldıkları mağlubiyeti. Oyuncularına bakacak olursak Dzyuba ve Golovin ön plana çıkıyor ki zaten iki bin on sekizde de Rusya kendi evinde çok iyi bir başlangıç yapmıştı. İyi de götürmüştü turnuvayı. Hatta doping muhabbeti falan olmuştu. O kadar iyilerdi. Ve yine orada da bu oyuncular ön plana çıkmıştı. Güçlü bölgesinin hücum hattı olduğunu söyleyebiliriz. Güçsüz bölgesinin defans hattı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten bizimle oynadığı maçlarda, Türkiye'ye karşı oynadığı maçlarda özellikle Dzyuba'nın e, bireysel performans çok fark ettiriyordu. İleride onun pivot santraforluğu Rusya'ya çok fazla şey katabiliyor. Yine kaptan Dzyuba ve Golovin dışında da Miranchuk ve Sobolev'e de dikkat edilmesi gerekiyor. Genel olarak sert ve çok fizikli bir takım olduğunu söylemek lazım ki zaten sağ bekleri Mario Fernandes bile bir hayli fizikli bir oyuncu.
İsterseniz şimdi taktiksel kısmına da geçip oradan da konuşmaya başlayalım. E, genellikle üç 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 bir dediğimiz çok fazla aslında kullanılmayan bir taktikle çıkıyorlar sahaya. Zirkov ve Fernandes hem bek hem de kanat şeklinde oynuyorlar. İyi kapanabilen bir takım ancak stoperleri yavaş ve defansta hata yapabiliyorlar. İleri bölgesi, hücum bölgesi aslında tehlikeli ki Zuba yani iyi günündeyse gerçekten takımı taşıyabiliyor. Ama bu iki bin on sekiz Dünya Kupası'nda çeyrek final gördükten sonraki performansa tabii ki ulaşmalarını beklemiyoruz. Çoğu zaman üç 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 bir olarak oynasalar da üç beş ikiye döndüklerini görebiliyoruz. Ve genelde dar alanda oynayan bir takım. İsterseniz Slovakya-Rusya maçındaki analize de bir değinelim. iki bir Slovakya kazanmıştı. Ben de çok bomboş bir saatte olduğum için o maçı izleme fırsatı bulmuştum. Rusya'nın bu kullandığı üç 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 bir dizilişiyle birlikte söylemesi gerçekten <laughs> çok zor. O yüzden her seferinde zorlanıyorum. Bu üç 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 bir dizilişiyle birlikte çok fazla rakiplerin ara pas yapmasına imkan sağlayabiliyorlar. Zuba'ya uzun paslar atıp onun topu indirmesini istemekten ziyade onu daha çok bir pas istasyonu olarak, kanattan gelerek bir pas istasyonu olarak kullandılar. Fernandes ve Golovin de hücumda genişliği sağladılar ancak defanstaki üçlü biraz yalnız kaldı ve kontrataklarda da pozisyon bulmayı başardı Slovakya. Genel olarak Rusya'yla tamamlayacak olursak grupta Danimarka maçı onlar için çok kritik olacak. Belçika'ya zaten grupta iki maçta da yenildiklerini düşünürsek Belçika'ya yenilmesi yine muhtemel gözüküyor Rusya'nın. Ancak Danimarka maçını kazanırlarsa grupta ikinci olarak çıkmaları için büyük bir şansı olacaktır. Zaten Finlandiya grubun zayıf takımı demiştik. Bakalım Finlandiya'nın üzerine basıp basıp geçmeye çalışacaklar ama Finlandiya da buna izin verecek mi? Belçika bütün maçlarını yine kazanabilecek mi? Yoksa iki maçı kazanıp rotasyon mu yapacak vesaire. Bunların hepsini göreceğiz. Umarım B grubu da heyecanlı bir grup olur. Gelecek videolarda yine C grubu, D grubu diye devam edeceğiz. Takımları tanımaya devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Özellikle Euro iki bin yirmi dönemindeki fırsatlardan yararlanmak için de Akıl Oyunu Kulübü'ne göz atmanızı öneririm. Aşağıdaki linkten bakabilirsiniz. Akıl Oyunu Kulübü nedir, ne gibi ayrıcalıkları var? Onu da incelemenizi tavsiye ederim. Gelecek videoda görüşene dek akıllı kalın, futbolla kalın ve hoşça kalın.